Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'tan em, okulda deprem oluyor çekiyoruz arkadaşlar.
Plus'tan
Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
şimdi diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Hmm, sabah olmuş. Günaydın canım. Günaydın canım.
Aa baksana yağmur yağıyor.
Evet, havalar soğumaya başladı ya, o yüzden yağmur yağıyor.
Gecede gecede bir ses, sesler geldi, yağmur yağdı kesin.
Evet evet. Neyse gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Günaydın anneciğim.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Perdelerimi açamadım.
Tamam kızım. Sen de elini yüzünü yıka. Hadi bakalım kızım, sen git hazırlan.
Bu evde herkes...
Bir de kızım e, sen Can'ı uyandır.
Tamam anne. Tamam, ilk üstümü giyineyim ondan sonra. Tamam, hemen üstümü giyineyim.
Kızım sen iki dakika yatakta dur, biz şey babanla hazırlanalım.
Can!
Tamam.
İlk önce üstümü giyineyim.
Okul formu.
Bu. Ay çok görü görüntülüyor. Görüntü.
Can'ı uyandırayım. Can!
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 Müzik, müzik açayım.
Uyan hadi. Ya Melis her sabah olduğu gibi beni şu üstümde zıplıyorsun, müzik çalıyorsun. Ne var ya, ne var?
Ya bugün okul var, unuttun mu?
Ne yapayım?
Yo. Yo. Okula gitmemiz lazım ki bir şeyler öğrenelim.
Ay sen de çok biliyorsun ya. Üf, tamam uyandım. Of ya, gıcık mıdır nedir? Hep beni uyandırıyor. Sinir oldum ya. Sinir ya, sinir ya.
Şuna bak.
Günaydın anne baba. Günaydın oğlum. Yine çok sinirli. Evet canım. Hadi giyin üstünü. Ay bu da benim şeyim he. Annem sanki. <laughs> Canı çok sinir ediyorum. Şu perdelerimi açayım ya.
O yağmur yağıyor.
Gıcık mıdır nedir? Durmadan beni şey yapıyor bebek gibi ya. Gel canım hadi giyinelim.
Anne.
Oğlum git ya, saçmalıklarına uğraşamayacağım şimdi.
Anneciğim ya saçmalıklarımla uğraş ne olur.
Bir de benden şey ya.
Oğlum. Oğlum kalk hadi. Tövbe estağfurullah, kalk. Allah Allah.
Anne çok uykum var ya. Bugün okula gitmesek.
Oldu canım. Ne münasebet. Hadi kızım gel senin üstünü giydireyim.
Tamam. Pis anne.
Hadi git ya, bebek bebek hareketler.
Tamam pis anneciğim.
Kızım sen de abinden öğrenme şöyle hareketleri. Okul çantamı alayım. Hadi oğlum aşağıya. Tamam baba ya.
Ben de geldim güzel babam.
Kızım okul çantan nerede senin?
Aa doğru unutmuşum ya.
Ben gideyim de alayım.
Ha bebek bebek unutmuş bebek bebek.
Kendi bebekliğine bakmıyor da bana bebek diyor. Ha.
Yo sen bebeksin.
Hıh, geldim.
Şeyin daha büyük. Aldı canım, başka emrim var mı? Allah Allah.
Ay ben gel kızım senin de kıyafetlerini giydireyim.
Aa pis anneciğim.
Kızım.
Ama anne niye burada gidiyorsun? Okul çok sıcak.
Hadi gidiyoruz.
Oyuncak günü ver.
Hadi gidiyoruz.
Yok yok.
Tamam hadi gidelim.
Bugün de sınav var yine. Resim sınavı. İnşallah ben kazanırım.
Ay biz niye şemsiye almadık ya? Şemsiye niye almadık? E arabayla gidiyoruz sonuçta, ne şemsiyesi şimdi?
Aa! Boncuğum sen arkaya geç, ben süreceğim arabayı.
Hadi gidelim. Bye.
Ay ya.
Çocuklar içeri girelim. Daha fazla ıslanmadan.
Tamam anneciğim. Pst. Tıp tıp. Anne bir gelir misin, şaşıracaksın.
Geldik. Aa Canan abla yok. Kızım o gelir birazdan. Birileri beni mi çağırıyormuş? Günaydın.
Günaydın.
Ay Selin bugün yine enerjiksin bakıyorum.
Evet ya vallahi senin okula yazdırdığımız çok iyi oldu. Çok seviyor okulu.
Ya Dilara Hanım siz de her görmeye beni böyle diyorsunuz. Biliyoruz yani.
Evet.
Çocuğun okulu çok sevdiğini tabii sevecek. Allah Allah ya.
Evet. <laughs> Şakadan dedim.
Neyse hadi çocuklar size de kolay gelsin. Sizin, size de sana da kolay gelsin Selin'cim. Sağ ol Canan abla. Sağ ol Canan abla.
Bugün
Hadi görüşürüz.
Bugün resim sınavı var. Oh, resim sınavını çok seveyim. Çünkü çok güzel resimler çizebiliyoruz. Harika resimler.
Ay gideyim.
Üç katlı bir pasta. Doğum gününe kaç saat kaldı?
Hadi bakalım hadi gidiyoruz.
Hadi hadi. Anneciğim tuvalete girebilir miyim? yirmi dört saat tuvalete geçirelim mi?
Of oğlum saçmalama ya.
Ya kız tuvaletini getirelim.
Evet hadi geldik. Herkes sınıflarına girsin bakalım.
Tuvalet.
Tamam anneciğim, giriyoruz.
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Hadi görüşürüz anne. Aa, günaydın hocam da diğerleri nerede?
Diğerleri gelecekler.
Gel ya, yani onlar şu an zil çalmadıkları için aşağıdalar. E o zaman biz de inelim, hadi gel Can. Tamam inelim. Ay zil çaldı. Gel Selin, hemen koş, seni sınıfına götüreyim.
Tamam koş anneciğim koş. Bir açlamak üzere sınav.
Hocam zil çaldı, tam biz çıkacaktık. Evet sizin şansınıza, neyse hadi oturup bekleyin onları. Biz geldik. Siz neden serbest geldiniz?
Aa yine. Evet ya, her zamanki gibi serbest gelmişsiniz.
Vallahi benim okul formam kirliydi. Benim de, benim de, benim de.
Benimki de benimki de yırtıktı yani.
Aha, peki. Ee, ama hava çok soğuk. Neden uzun kolluyla gelmediniz? Ben uzun kolluyla geldim. Ya biz mont giyindik zaten hepimiz. Evet mont giydik. Evet mont giydik. E, iyi tamam peki madem. Ay harbiden de sınıf sıcakmış hocam ya. Evet evet dışarıda yağmur yağıyor ama. Neyse hadi derse başlayalım. Hadi gel kızım, koş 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 koş.
Koş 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 koş. Hadi hadi geç kalıyoruz okula. Günaydın.
Biz geldik. Hoş geldiniz.
Günaydın Selin.
Şöyle otursun seni. Beril'cim biraz sakin olur musun tatlım? Bir şey konuşuyoruz da.
Tamam. Tamam.
E, Selin otursun şöyle. Tamamdır.
Aa,
Ee, önemli bir durum olursa bana haber verebilirsiniz.
ne kadar pis bir çocuksun ya Selin.
Tamamdır. Görüşürüz. Sensin o. Ay ben de odama gideyim. Heh, gideyim hemen. Ay oturayım. Evet çocuklar, şimdi herkes defter kitabını çıkarsın bakalım.
Tamam hocam, ben çıkardım.
Evet hadi bakalım. Herkes alsın defterini, kitabını, kalemini. Tamam hocam, alıyoruz tabii ki. Evet, kalemlerinizi de şöyle alın.
Tamamdır. Şimdi dersimize başlıyoruz. Benim yazdıklarımın hepsini kitabınıza geçiriyorsunuz ve kitaptan yapıp bana gösteriyorsunuz. Hadi bakalım. kırk çarpı üç. Yazın hemen. Tamam hocam, yazıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, yazdıysa herkes devam edelim.
Tamam öğretmenim.
Zil çaldı hocam.
Tamam hocam. Hadi gidelim hocaların hocası.
Hadi. Dur. Hocam bu ne? Her yer sallanıyor. Hocam! Hocam! Hocam!
Dur.
Çocuklar, deprem oluyor galiba.
Hocam! Ben, ben okuldan çıkıyorum.
Hemen sınıftan çıkın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, yarın bunun devamını, bu videonun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Yani deprem olduğunu. Şimdi bunu biraz kısa bıraktık. Bir daha yarınki videomuzda da bunun devamı gelecek. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.